Hayırlı günler sevgili dostlar. Çok şükür Rabbim acı günlerimiz olsa da bayrama ulaştırıyor. Allah nasip ederse cumartesi günü Arefemiz. Bugün terviye günümüz. Ve bugünlerde neler yapalım? Arefe günümüzü nasıl değerlendirelim? Arefe gününde neler olmuş? Bunları konuşmak istiyoruz. Ben de notumu almak için kağıdımı, kalemimi, defterimi hazırladım. Kırmızı kaplı defterimi. Notlarımı alacağım çünkü önemli notlar sizlerle paylaşacağız. Selamünaleyküm tekrar diyeyim size hocam. Nasılsınız? İyisiniz?
Aleykümselam. Elhamdülillah.
Bugün terviye, yarın Allah nasip ederse Arefe.
Evet.
Peki biz Arefe deyince ne anlayalım? Arefe günü ne olmuş? Bununla bir başlayalım isterseniz. Geçmişte ne oldu? Bugün ne olacak? Ve Arefe ne demek?
Evet.
Hepsini toptan sorayım. Hazır sizi bekleyeyim.
Bugün terviye günü. Büyük ihtimalle izleyicilerimiz bunu bugün izlemiş olacaklar.
İnşallah.
Yarın da Arefe.
İnşallah.
Arefe aslında Arefe günü çok değerli, kıymetli olduğu için o günün değeri kıymetinden dolayı bu programı yapıyoruz. Arefe gününün değerini Allah katında hadisi şerifte Efendimiz günlerin Allah katında en kıymetlisi, en büyüğü diyor, Arefe günüdür diyor. Arefe gününü anlamak için evet gerçekten o günde neler olmuş onlara bir göz atalım.
Mesela geçmişte ne olmuş?
Geçmişte Arefe günü, Arefe tanımak, bilmek demek. Adem ile Havva'nın Arafat'ta o tepede buluştuğu gün aslında Arefe. Adem ile Havva cennette o yasak ağaçtan, yasak meyveden yedikten sonra dünyaya gönderiliyorlar. Ve dünyada rivayetlere göre Adem Aleyhisselam Sri Lanka, Havva validemiz Cidde'de oraya indiriliyor. Ve Arafat'ta uzun bir süre yeryüzünde kaldıktan sonra Arafat'ta o tepede, şimdi o tepede beyaz bir taş var.
Hı hı.
Orada buluşuyorlar. Buluşmak, tanımak aslında Arefe, tanımak ve tanışmak demek normalde.
Tanımak. Bilmekle alakası yok o zaman.
Bilmek yani Arapça ilmin karşılığı oluyor. Arefe günü Arapça Arefe kökünden geliyor. Arefe yarifu diye. Yani Arefe aslında bir şeyi insanın meşakkatle belli bir çaba sonucunda bilmesine deniyor.
Hı.
Adem ile Havva belli bir Cenneti görüyorlar, cennet nimetlerini görmüşler. Dünyadaki o sıkıntıları görüyorlar. Yalnız başlarına kalmanın sıkıntısını görüyorlar. Kendi acziyetlerini fark ediyorlar. Allah'ın yüceliğini ve büyüklüğünü fark ediyorlar. Allah'ın cennette onlara o meyveden yemeyin derken emir ve nehi, yani nehi yasaklamanın önemini, yasaklamanın sonuçlarını anlıyorlar. Ve Arafat'ta birçok şeyin farkına vararak beraberce Allah'a tevbe ve istiğfar ediyorlar. Onun için bugüne Arefe günü deniyor, tanıma günü. Geçmişte bu olmuş yani Adem ile Havva Arafat'ta bugün de birbirlerini tanımışlar. Aslında sadece birbirlerini tanımak değil, kendi hadlerini ve sınırlarını da bilmişler. Kul olmanın sınırlarını da kavramışlar bugün de.
Hı hı. O zaman Arefe deyince ne anlayacağız? Tanımak mı? Arefe'yi tanımlarsak.
Yani Arefe deyince bizim biraz daha aslında tabii devamı da var. Devamında da Allah'a tövbe istiğfar ediyorlar. Ellerini açıyorlar. Yaptıkları hatayı fark ediyorlar. Araf suresi Rabbena Bismillah Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz diyorlar, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan, günahlarımızı bağışlamaz, bize merhamet etmezsen biz kesinlikle husrana uğrayanlardan oluruz diye Allah'a yalvarıp yakarıyorlar Arefe gününde.
Araf suresi 23 okuduğunuz ayet değil mi?
Evet, Araf suresi 23. İblis de var tabi o dönemde. İblisle ikisi arasındaki, yani Adem ile Havva ve İblis arasındaki fark şu. İblis o da hata yapmış, isyan etmiş. Fakat isyanında ısrar ediyor. Adem ile Havva ise ne yapıyorlar?
Hı hı.
İsyanlarında ısrar etmiyorlar. Onlar kusurlarından, zellelerinden, isyan diyorum çünkü Kur'an'da da faasa Ademu rabbahu fagava. Adem Rabbine asa ifadesi geçiyor, isyan etti.
Hı hı.
Onlar isyanlarında ısrar etmiyorlar. Rablerine yöneliyorlar. Bu da bizim için, yani atamız Adem Aleyhisselam ve Havva validemizin bu davranışları bizim için iyi ve güzel bir örnek. İnsan daima hata edebilir, yanlış yapabilir. Önemli olan, erdem olan insanın bu hatasından, yanlışından vazgeçmesi, istiğfar etmesi ve Allah'a yönelmesi. Aslında bugüne gelecek olursak, bugün Arafat'ta da hacılar Orada toplanıyorlar İbrahim.
O zaman Arefe gününün bugününü konuştuğumuzda geçmişinde Adem'le Havva annemizin, Adem peygamberimizin ve Havva annemizin birbirleriyle tanışmaları, Arafat'ta o dediğiniz tepede buluşmuş olmaları, Arefe günü yönelmeleri.
Evet. Evet. Buluşmaları ve Allah'a yönelmeleri. Evet.
Arefe'yi de tanımak olarak tanımladık.
Evet.
Onu bildik. Arefe'nin etimolojisini, kelime manasını.
Evet.
Şimdi bugünkü gününde de haccı mı görüyoruz?
Evet, bugüne gelirsek bugün ne yapılıyor Arefe gününde? Arefe aslında çok önemli.
Biz Arefe gününde temizlik yapıyoruz.
Evet, genelde evet hanımlar, annelerimiz, bacılarımız temizlik yapıyorlar ama Arefe'yi temizlikle geçirmemek gerekiyor.
Yani bugün yapılan o. Yani bugün yapılan o.
En azından temizliği yani maddi ev temizliğiyle geçirmemek gerekiyor.
Manevi temizlik.
O günü gerçekten dolu dolu geçirmek gerekiyor. Bizim iki tane iklimimiz var. Bir Ramazan mevsimi, bir de hac mevsimi. Ramazan mevsimini geride bıraktık, o iklimi. Şu an hac mevsimindeyiz. Hacılarımız şu an kutsal topraklardalar, Mekke'de. Bugün terviye günü, ikindi namazından sonra hacılar otellerindeler orada. Gittiler, bir ümre yaptılar. Türkiye'den giderken ihram elbiselerini giyip ihrama niyet ettiler. Tavaf, sa'i, tıraş olup bir ömre yaptılar. Şimdi otellerinden bugün ikindi namazından sonra tekrar ihramlarını giyecek. İhram elbiselerini giyecek ve ihrama niyet edecek hacılar ve Arafat'a doğru yola çıkacaklar. Arafat belli bir bölge, sınırları belli olan. Hacılar mutlaka Arafat'a çıkmaları gerekiyor. Efendimiz haccı tanımlarken el haccu Arafatu, hac diyor Arafat'tır. Yani Arafat o kadar önemli ki haccın bir rüknüdür Arafat'ta vakfe yapmak. Arafat deyince yarın, yani Arefe günü öğleden sonra, Arefe günü öğleden sonra hacıların ellerini açarak öğle namazından sonra Allah'a yalvarmaları. Ayakta, vakfe ayakta durmak demek zaten. Arafat vakfesi haccın rükünlerindendir. Bir kimse o kadar önemlidir ki otelde uyuyakalsa, yorgun olsa, bir kalksa ki akşam olmuş, Arefe akşam olmuş, haccı olmuyor.
Eyvah.
Bir sonraki sene hac yapması gerekiyor. Mutlaka haccı tekrar yapması gerekiyor.
Haccının kabul olması için o vakfede durması gerekiyor.
Tabi Arafat vakfesi, yani Efendimiz
Bu önemli hocam. Bunu kameraya bakarak böyle dostlara söylemek lazım.
haccı, yani hac nedir dense hac Arafat vakfesidir desek
Eyvallah. Hemen yazalım.
abartmış olmayız. Yani Arafat vakfesi derken Arafat'ta ellerimizi açıp Rabbimize yalvarmak, yakarmak, Adem ile Havva'nın yalvarması, yakarması gibi desek yeridir yani.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bugün ne yapılıyor Arafat, Arefe gününde? Hacılar ikindi namazından sonra Arafat'a çıkıyorlar. O geceyi Arafat'ta geçiriyorlar. Terviye günü yani. Arefe gününden bir gün önce terviye günü Arafat'a çıkılıyor. Sabah namazı, Arefe günü sabah namazı kılınıyor. Sabah namazı itibariyle teşrik tekbirleri getiriliyor tabii, onu da hatırlatmış olalım. Öğlen namazından sonra öğlene kadar hacılarımız ne yapıyor? Dolu dolu vakit geçiriyorlar. Zikir, tesbih, istiğfar, dua. Ama esas iş Arafat vakfesi öğlen namazı kılındıktan sonra hacılarımız orada kalkıyorlar. Çadırlarında, hocalarının eşliğinde yaklaşık yarım saat 40 dakika sürüyor. Dua ediyorlar Allah'a. Tövbe ve istiğfar ve dua ediliyor. Aslında bugün de hacılarımız Adem ile Havva'nın geçmişte yaptığını aynı Arefe gününde, aynı o topraklarda, belki Arafat tepesinde değil, Arafat tepesi orada 3 milyona yakın hacı var. O tepede 20-30 bin hacı çıkabilir.
Oy maşallah.
Büyük bir alan içerisinde Arafat'ta hacılarımız ellerini açıyor, Rabbimize yalvarıyorlar günahlarımızın, kusurlarımızın bağışlanması için. Hem de ne ile? İhram elbiseleri ile. Yani
Orada da bir prova var o zaman.
tabi yani Arafat'ı da şöyle şu cümleyle hac dedik, hac Arafat'tır. Peki Arafat nedir? Arafat da mahşerin provasıdır desek yeridir.
Mahşerin provası.
Arafat'ta hacılar ne yapıyor? Peki hacılar öğleden sonra otellerinden çıkarken ihram elbiselerini giydiler. İhram elbisesi demek bütün dünyevi elbiseleri çıkardık, dikişli. İki parça bez diyebiliriz, beyaz, iki havlu veya üstümüze ve altımıza erkekler için. Yani bir nevi ihrama giyen hacı aslında Türkiye'de de ihrama giriyoruz, orada da giriyoruz. Otelinden çıkarken bir ölüm provası yapıyor hacı. Yani rol yapıyor. Rol yapmaktır. Hac aslında haccın hemen hemen bütün rükünleri semboldür.
Sembol.
Semboldür. Hacda birçok sembol var. Hacılar da rol yapıyorlar. Bunu önce şunu söyleyip ondan sonra yine konumuza geçelim. Mesela rol yapmak ne demektir? Zengin bir artisti düşünün. Bir artist zengin, maddi durumu iyi, şehirli ama bir Anadolu'da yoksul bir kasabada yaşayan bir fakirin rolüne bürünüyor. Rolüne bürünüyor. Yani ne yapmış oluyor? Aslında kendisi zengin, konuşması falan, diksiyonu güzel ama rol yapıyor. Onun rolüne bürünüyor. Aynen bunun gibi ibadetlerde de semboller vardır. O sembolleri biz ifa ederken bir role bürünürüz. Bir rol ifa ederiz. Sembollerden şunu kastediyorum. Örneğin namazda da semboller var. İftitah tekbiri, rükû, secde bunlar birer semboldür. İftitah tekbirini nasıl alıyoruz? Öğlen namazına başlarken niyet ettim kalbimizden öğlen namazının farzını kılmaya diyoruz ve ellerimizi kaldırarak tekbir alıyoruz. Ellerimizi kaldırıyoruz. Bu şu demek, bu bir semboldür. Bu şu demek oluyor. Ya Rabbi diyoruz. Alemi ervahta, ruhlar aleminde sana söz vermiştim ya. Sen bana ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde ben de bela demiştim. Evet Rabbimizsin demiştim ya. İşte o sözümü tutmak için, o sözümü yerine getirmek için senin huzuruna geldim. Ya Rabbi bak bütün işimi, gücümü, ticaretimi, her şeyimi elimin tersiyle geriye attım ve sana yöneldim demiş oluyoruz.
Arkada bıraktım.
Avuçlarımızı da kıbleye çevirerek bu bir semboldür. Mesela
Bunu hacda da tavaf yaparken yapıyoruz değil mi? Hacer-ül Esved'i selamlarken de böyle.
yani evet, tavafa başlarken istilamda da bu yapılıyor.
Bu yapılıyor, evet.
Ya Rabbi geldim, istilam yaparken hacılar tavafa başlarken Bismillahi Allahu Ekber.
Yine her şey arkada kaldı.
Ya Rabbi her şeyi arkama attım.
Arkada bıraktım.
Ellerimizi tabi tavafta biraz daha kaldırıyoruz. Hacılar bilirler, ümre yapanlar.
Evet.
Ya Rabbi her şeyi arkama attım. Sana geldim, senin huzuruna geldim. Beni affet, bağışla, kusurlarım var demiş oluyoruz. Bunlar birer semboldür. Sembolden bunu kastediyoruz. Hacdaki bütün o yapılan ibadetler hep semboldür. İhrama giriliyor. Bu bir semboldür. Neyin sembolüdür ihram? Ölümün provasıdır. Yani ölen bir kimse ne oluyor? Elbiseleri çıkarılıyor, hatta kesiliyor vücut donduğu için ve ondan sonra iki beze sarılıyor. Hacı da aynen üç beze, üç tane kefen bezine sarılıyor.
Yok, üç beze kefende galiba. Kefende üç beze sarılıyor.
Yani sünnet olan. Hacı
Erkek öyle. Kadın beş galiba.
da ne yapıyor?
İki beze sarılıyor.
Ölü taklidi yapıyor. Ölü provası yapıyor aslında. Bütün elbiselerini çıkararak iki üstüne ve altına bir bez giyerek ihram ölümün ve dünyadan ayrılışın provasıdır. Sonra Arafat'a geçiyoruz. Arafat vakfesinde hacıları şöyle uzaktan baktığımızda Kur'an'da bir ayeti kerime var Yasin suresinde. Mahşerde diyor İsrafil ikinci defa sura üfürdüğünde <coughs> Bismillah ve nufiha fis-sur fe izahum minel ecdâfi ila rabbihim yensilun. Onlar diyor ölüler kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşacaklar, yol alacaklar. Mahşerde insanlar kefen bezleriyle böyle bir ayağa kalkacaklar. Aslında bugün Arafat vakfesi mahşerin o kabirlerinden kalkan insanların o Arasat denen yerde ayakta duracaklar. Onun bir provasını yapmış oluyor hacılar.
Hı hı.
Provası derken ne demek provasını yapmış oluyor? Prova niçin yapılır? Bir elbise diktireceksiniz. Niye terzi size bir defa iki defa gel prova yapacağım der? Son ölçüleri alır, net ölçüleri alır ki makası kestikten sonra, makas artık kestikten sonra onun geri dönüşü yoktur.
Hı hı. Bir de daha güzel olsun diye.
Daha güzel olsun tabii. Şimdi ahirette insanlar, Kur'an bize şunu haber veriyor. İnsanlar şunu isteyeceklermiş. Rabbirciun mahşerde o safhalarda ya Rabbi diyecek insanlar, beni dünyaya geri çevir.
Hı hı.
Ben gerçeği anladım, olayı fark ettim. Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. O bıraktığım dünyada ne yapmam gerektiğini, vazifemi, görevimi anladım. Beni dünyaya çevir ya Rabbi. Orada bak ne güzel işler yapayım denecek, diyecek kişi Rabbine. Cevap nasıl gelecek? Kella, hayır. Yani dönüşü yok artık. Bitti. Buradan daha dönüşü yok. İşte o dönüşü olmayan güne gelmeden daha bugün biz o mahşerin provasını yapıyoruz burada. Hacılar orada provasını yapıyorlar. Yani ayağa kalkıyorlar. Arafat'ta bir gün duruyoruz yaklaşık. Ayağa kalkıyorlar. Yani sabahtan öğlene kadar tefekkür ediyor. O ihram sıcak tabii.
Ve çok sıcak halde.
O elbiselerle tefekkür ediyorlar. Orada aslında bir bilançodur. Yani Zilhicce ayındayız biz şu an. Zilhicce senenin kameri yılın ayların 12.si. Ne diyorduk Zilhicce için?
Z raporu.
Z raporu aldığımız ay.
İlk videoda söylemiştik sevgili dostlar. Bu üçüncü videomuz oluyor Zilhicce ayı içerisinde işlemiş olduğumuz. Siz 1 ve 2'yi izledikten sonra bunu da izleyeceksiniz. Zilhicce için Z raporu almak demiştik.
Orada hacıların Z raporu, yani tefekkür edecekler. Bir ne yapacağız? İşte yıllık bir muhasebe yapacağız.
Bir çıktı alıyoruz, bir bilanço.
Ne yapıyorum, ne ediyorum? Şimdi ben Allah'ın gerçekten mahşerde huzurunda olsaydım, geri dönüşü olmayan o günde olsaydım ne yapardım diye bunun muhasebesini yapmaktır. Arafat aslında Arafat'ın bir anlamı var. Anlamı da şu, mana ifade ettiği anlam o mahşerin o günün provasını yapmaktır.
Evet.
Şu hadisi de, yani bugün çok değerli, çok kıymetli aslında. Şu hadisi de söyleyelim. Hacılar o duayı yaparken 3 milyon hacı Beyaz elbiseler içerisinde Allah Celle Celaluhu o insanlara bakar diyor Arefe günü ve meleklere o insanlarla, o hacılarla övünür. Yubahi bihim. Ve onlara der ki meleklere, bu kullarım ne istiyorlar? Yani biliyor aslında, melekler de biliyor. Bu kullarım kilometrelerce uzaktan gelmişler. Bu sıcakta bir sürü masraf etmişler. Bir sürü yorgunluklarla birlikte Arafat'a baktığınızda dünyevi olarak, yani maddi olarak hiçbir güzelliği yok. Hani konforlu yeşillik, efendim ırmaklar akıyor, deniz, böyle hani tatil yapılabilecek bir yer değil. Meleklere diyor ki Mevla, ne istiyor bu kullarım? Yani şunu övünüyor aslında. Bu kullarım diyor benim af ve mağfiretimi istiyor. Onlara af ve mağfiretimi verdim. Bunların günahlarını bağışladım demiş oluyor Rabbimiz meleklere. Dolayısıyla evet biz hacca gidemedik. Bu sene biz hacca gidemedik ama Arefe günü biz de Arefe gününü idrak ediyoruz. Arefe gününü biz de onlar gibi özellikle öğleden sonra ikindiye kadar, bir öğleden sonra bir saatimizi, 40 dakikamızı hacılar, o Zuyufur Rahman, Allah'ın misafirleri orada Allah'a yalvarıp yakarırken biz de burada evlerimizde, mescidimizde, camimizde, seccademizde tevbe ve istiğfar ederek, elimizi açarak Rabbimize yalvarabiliriz, yalvarmamız gerekiyor. Mahşerin provasını biz de yaparız.
Evet, o zaman şimdi hocam şunu sormam gerekiyor. Güzel işler yapayım beni tekrar geri dönder Allah'ım diyecek nefisler, o zaman insanlar.
Evet. İnsanlar.
Biz şimdi o gün gelmeden önce bugün güzel işler ne yapalım? Arefe günü ne yapalım?
Evet, Arefe günü.
Şimdi söz sizin, kamera sizin. Buyurun.
Yarın Arefe ne yapacağız?
Ben de not alıyorum.
Şunları maddeleyelim.
Maddeleyelim hocam. İlk ne yapalım? Evet, bir.
Maddeleyecek olursak yani kimisi 3 madde, kimisi 5 madde, 7 madde sayabiliriz.
Hı hı.
Biz de en azından bu program vesilesiyle önce ilk yapılması gerekenler var.
Evet.
Yani olmazsa olmazı var.
Evet.
İlk yapılması gereken Arefe günü oruç tutmak.
Çünkü orada bir hadis-i şerif var.
Evet.
O gün tutulan orucun.
İki şeyden dolayı, bir kere iki şeyden dolayı önceki videolarımızda şunu söylemiştik.
Evet. Oruç yazdık.
Zilhicce'nin ilk 10 gününden bahsettik. Arefe günü 9'u oluyor, bayram 10'u oluyor. Zilhicce ayında bir kere ne ibadet ne amel yaparsak ecir ve mükafatı diğer günlere göre çok çok fazla. Dolayısıyla Efendimizin bu hadisi var. Allah'a diyor ibadetler, ameller içerisinde Zilhicce'de yapılan ibadetlerden, amellerden daha sevimlisi yok diyor Efendimiz. Dolayısıyla ne yaparsak bir kere makbul ama şunu yapmak lazım. Yine Efendimizin şu tavsiyesi var. Özellikle Arefe günü orucu, yani cumartesi günü mutlaka oruç tutalım. Arefe orucunu tutalım inşallah.
Oruç. İnşallah.
Normal şartlarda sadece cumartesi oruç tutulmaz ama Arefe olduğu için, Efendimizin de tavsiyesi olduğu için Arefe günü ne yapabiliriz? Arefe orucunu tutabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok.
Tamam.
Arefe orucu o kadar değerli, o kadar kıymetli ki Efendimiz <clears throat> o gün tutulan orucun yükeffiru es-senetel madiyete vel bakiyete diyerek gördüğü fonksiyonu bize bildiriyor. Bir yıllık diyor günahları siler diyor, küçük günahları Arefe orucu siler diyor Efendimiz. Hatta taşar bir gelecek senenin günahlarını da siler diyor. Bu olabilir mi? Aklımıza yatmayabilir. Yani mantığımız almayabilir ama Efendimiz bize bunu böyle müjdeliyorsa sahih bir hadis-i şeriftir bu. Bu gerçekten böyledir. Bir geçmiş senenin ve bir gelecek sonraki senenin günahları, küçük günahları, zellelerine, hataları Mevla ben silerim o gün tutulan oruç sebebiyle diyor. Birinci olarak oruç tutalım.
Bu. 2.
İkinci olarak Adem ile Havva validemizin, Adem Aleyhisselam ve Havva validemizin duasını ezberleyelim bunu ya. Ara ara okuyalım ama Arefe günü Araf suresi 23.
Evet hocam. Araf suresi 23 sevgili dostlar. Araf 23 hocam.
Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin.
Bu sene minel hasir.
Anlamını düşünerek okuyalım. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Sen bizim günahlarımızı bağışlamazsan, bize merhametinle muamele etmezsen, bizi yaptığımız amellere göre muhasebe edersen biz husrana uğrayanlardan oluruz diyerek Adem Aleyhisselam'ın ve Havva validemizin Arefe günü bu duasını çok çok tekrarlayalım.
Amin. Evet.
Üçüncü olarak yapılması gereken, zaten teşrik tekbirlerini mutlaka getireceğiz. Arefe günü sabah namazı itibariyle Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İllallahu vallahu velillahil hamd.
Üç şey var teşrik tekbirinde. Tekbir var, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tehlil var, La ilahe illallah, Allahu Ekber, tekrar tekbir.
Hı hı.
Velillahil hamd, bir de tahmid var. Efendimiz diyor ki Arefe günü tekbir, tahmid ve tehlilin olduğu teşrik tekbirlerini getirin diyor. Üçüncü olarak teşrik tekbirlerini getireceğiz.
Tamam. 4 ne hocam? Tövbe edelim.
Dördüncü olarak yine Efendimizin ben günde diyor 100 defadan az olmamak üzere Rabbime tevbe ve istiğfar ederim. Dördüncü olarak istiğfar edelim. Tevbe ve istiğfar. Yani günahlarımızdan, bildiğimiz bilmediğimiz hatalarımızdan, zellelerimizden, günahlarımızdan dolayı yüzden aşağı olmamak üzere Arefe gününde estağfirullah ve etûbü ileyh. Ya Rabbi senden günahlarımın bağışlanmasını istiyorum, sana tevbe ediyorum diyerek tevbe edelim.
5 hocam.
Beşinci olarak ne yapalım? Bildiğimiz evradımız, virtlerimiz varsa, yani tesbihatımız varsa, dualarımız varsa, Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. İşte dua, Allahümme inni es'elukel huda ve tuka vel afafa vel gina. Allah'ım senden Hidayet istiyorum, takva istiyorum, iffet istiyorum, zenginlik istiyorum diye dualarımızı ve virtlerimizi yapalım.
Tamam.
Kaç oldu?
6. 6'dayız hocam.
Beşincisi dua ve virtlerimizi yapalım. Altıncısı yine çok önemli, sadaka verelim.
Kaza namazı hocam.
Kaza namazlarımızı kılalım.
Önce o zaman 6'ya 5'e kaza namazı, 6'ya kaza namazı diyelim.
Evet. Altıya kaza namazları diyelim. Mutlaka bir günlük kaza namazı kılalım. Nafile namaz kılalım.
Ya da gücümüz yettiği kadar hocam.
Gücümüz yettiği kadar kılalım.
Belki 2 kılırız, 3 kılırız.
Bugünlerdeki amellerin madem mükafatı kat kat veriliyor. Biz bir 5 vakit kıldık.
İşte evet.
Belki de Mevla o 5 vakiti 1000 vakit olarak sayar.
Allahu alem. Evet.
O Arefe günün, o hacıların dualarının yüzü suyu hürmetine onu kat kat katlar. Dolayısıyla ne yapalım? Kaza namazı ve nafile namazlar kılalım.
Kaza namazı. Evet. Sonra sadaka.
Sadaka verelim. Evet, sadaka verelim mutlaka.
Çok önemli. Çoluğumuzun, çocuğumuzun.
Kendimiz için, çoluğumuz, çocuğumuz için sadaka verelim. Bakın iki şeyi söyledik. Dua ve sadaka dedik. Çok önemli iki şey. Dua ediyoruz zaten. Dua edelim yani. Bir önceki maddede dua dedik ya.
Demiştik hocam. Evet.
Dua edelim kendimiz için, çocuklarımız için, Rabbimizden isteyelim. Sadaka verelim. <clears throat> Ve son olarak bayram ya zaten akraba ziyaretleri yapalım. Hem Arefe günü hem de bayramın ilk günü mutlaka sıla-i rahim yapalım.
Sıla-i Rahim. 8.
Küs olduğumuz hiçbir akrabamız kalmasın.
Tatile gitmeyelim mi?
Hiçbir eşimiz, dostumuz, komşumuz küs kalmasın. Tabii ki tatile gidelim, istirahat edelim ama şu oldu yani kapitalist sistem şeyler değişti yani.
Ama orada da arayalım ya. Telefonla ararız.
Farklılaştı. Mesela Kurban Bayramı bayram tatiline dönüştü. Tabii ki tatil yapalım, dinlenelim ama şu vazifelerimizi, görevlerimizi, bu önemli günleri de ne yapmayalım? İhmal etmeyelim.
Tabii tabii. Tatil diye ıskalamayalım.
Evet, ıskalamayalım.
Tatilde de yapılabilir. Yani sizin söylediğiniz şeyler tatilde de yapılır.
Evet.
Normal günde de yapılır.
Tabii tabii.
Her zaman da yapılır.
Evet, tatilimize evet yatıp uyumayalım.
Yani yatıp uyumamak lazım. Değerlendirmek lazım.
Yani tatilleri böyle boş olarak ne yapmayalım, geçirmeyelim.
Evet.
Bu yaptıklarımız aslında, bu söylediklerimiz bizim yaptıklarımızla, tatilimizle, efendim yazdığımıza gittik, oraya gittik, buraya gittik.
Hı hı.
Bununla çelişen şeyler değil bunlar.
Değil. Orada da yapılır.
Oralarda da yapabiliriz.
Tabii canım.
Evet, bunları kendimize Zilhicce çok önemli yani. Bunu bir kere kavrayalım. Bu bilgiyi alalım. İlim ve amel.
Hı hı.
Bilgi olacak ve amel olacak. Şunu bilmesek mesela, yani Arefe günü oruç tutmayıp da siz çarşamba günü, önümüzdeki hafta bayramdan sonra çarşamba günü oruç tutsanız hangisi daha değerli? Çarşamba günü tutacağınız oruç Arefe günü tutacağımız oruca bir kere mukayese edilmez. Yani bir Arefe orucu bütün sene tutacağımız çarşamba oruçlarından daha değerli, daha kıymetli. Önce bileceğiz, bilgi sahibi olacağız ve eyleme dönüştüreceğiz bilgilerimizi.
İnşallah. Allah razı olsun.
Evet.
Bugün eyleme dönüştürme günümüz sevgili dostlar. Arefe inşallah dolu dolu geçecek ve biz o Arefe'nin sonunda da bayrama bir hakkın ulaşmış olacağız. Şimdiden herkesin bayramını kutluyoruz.
Evet.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Rabbim inşallah affeylesin.
Allah Celle Celaluhu günahlarımızı, kusurlarımızı bağışlasın.
Amin. Biz bu söyleşilere devam edeceğiz. Bayramdan sonra da inşallah Esma programımız devam edecek. Esma'yı ne kadar bildiğimizi konuşacağız sizlerle. Yaptıklarımız, yapacaklarımız hayır olsun. Bayramımız mübarek olsun. İnşallah buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.